Selamlar. Sıra geldi. Ee, Banner'da summon açmamayı açısında şöyle bir ses açayım tekrardan. Açamıyorum. Evet. Hadi summonları açalım. Ee, şöyle benim hesabım için aslında Lynx çok değerli değil. Elowyn'in çıkması daha değerli şu anlık. Ama Lynx çıksa da dediğim gibi çok üzülmem çünkü artık endgame, yani çok endgame hesabı olduğum için karakterleri tamamlamak da işime gelir açıkçası. Ama dediğim gibi A üç Elowyn şu an daha çok işime yarar Lynx'ten. O yüzden hadi yavaş yavaş açmaya başlayalım. İlk ondan bir şey çıkaramadık. Devam edelim. En son pitimiz kaçtı acaba ya? Hiç de hatırlamıyorum. Bakalım bir. Bu arada on iki bin beş yüz summon'da mı? Aynen on iki bin beş yüz geçtiğinizde artık otuz summon'da değil de, değil de yüzler summon'da bir ödül almaya başlıyorsunuz. Ödüller değişiyor. Biz de buraya geçmiş olduk geçen video ile birlikte. İlk ödülümüzü de aldık. Meteorit vermiş yüz tane. üç tane summon sonra skill kristale dönüyor. Her beş yüzde bir. Yani çok, ee, nasıl diyeyim? Ödüller değerli. Summon hariç. Şu ikisi de skill kristalde, Meteorit'te değerli ama, e, çok fazla summon gerekiyor. O yüzden aslında iyi mi kötü mü bilmiyorum. Çünkü eskiden dokuz summon alıyorduk. Her kaç summon'da bir? yüz yirmi summon olması lazım. Ee, yok. Kaçmış? iki yüz altmış, yüz elli summon'da bir alıyormuşuz. dokuz tane mavi skill kristali, artık onu alamayacağız. Ama dediğim gibi bu ödüller de değerli. Devam edelim. Hesabı vurduğumuzda bu arada bir beş yüz elli gün falan olmuştur herhalde. Abartmıyorsam eğer. Ee, her gün neredeyse iki buçuk summon civarında bir şey yapıyor. on iki bin beş yüz summon'a ulaşmış olmak. O da biraz garip tabi. Her gün böyle gelip iki tane summon açsak aynı summon sayısına ulaşıyoruz.
Ah, yine erken aldık galiba. Bak, kaç olduğuna bakmamıştık ama bakarız şimdi bir. Bu aralar erken alıp duruyoruz pitileri. Tabii eğer erkense hatırlamıyorum dediğim gibi tam. En son bir artı bir açmıştık galiba. Elevin geldi. Güzel.
I am a daughter of nature.
Şu an sıkıntı yok. Devam edersek eğer LYNX'e çıkabilir. A üç Elevin yapmış olmamız bayağı iyi. dört tane de epik karakter çıktı. Bayağı iyi puan kasmış olduk. Spirit Altar bir yedi K'ya mı gidiyor? yedi K. Bunu yedi K'ya tamamlarız. İlk önce bir şu Elewyn'i bir basalım ya. A üç Elewyn'imiz. Hayırlı olsun. Gayet güzel oldu. G B ikiyi vurmasaydım denerdim bu arada. E aslında G B iki şu an benim için şöyle. E, ilk işte pazartesi oyuna girdiğimde çok müsait olamazsam, genelde okulda olmuş oluyorum tabi. Autofight atıp işte zaten Autofight'ta her türlü yüz yirmi K'ya geçiyor karakter. Şey hesap. Geçip direkt e, haftalık şeyi bitiriyorum. Birkaç haftadır böyle en azından. Bu hafta bir müsait zamanım oldu. Vurdum. Normalde bu karakterlerle dört yüz K'yı görebilirsiniz. Yani daha yüksek hasarları görebilirsiniz ama hala oturtamadım Carnelian'ın zamanını. E, boss'un yere vurmasında biliyorsunuz ki direkt öldürüyor yani. on iki milyon falan vuruyor boss. Hala timingleri oturtamadım orada. Carnelian'ın stacklerini biriktiremiyorum. Carnelian bazen yaşamıyor oluyor falan. üç yüz kırk K civarında, e, vuruyorum oynadığım zaman elimle. Öyle bir durum var. Aslında yani o yüzden elimin hariç olması çok bir şey fark ettirmeyecek hayatımda ama, e, zehri fazla mesela Autofight'ta daha artık daha rahat, e, bunlara gelmiş olacağım. Öyle bir durum olacak benim açımdan. Yoksa daha max hasar vurmamı sağlamaz. Max hasar vurmak istiyorsam daha fazla biraz, e, oynayış çalışıp Carnelian'ın timingine bakmam lazım. Biraz daha devam edelim. Şu Divine'ları açalım. En son Lego almışız. Bu yüzden burada iki x de açalım. Edit ne ya? Edit almışız ya bir de. Buradan muhtemelen Lego alamayacağız ama olsun. Dediğim gibi piti ilerletmek adına. Aynı zamanda puanla kasıyoruz zaten. Biraz daha devam edelim. Kaç puan olduk acaba? Şuradan bir bakalım. Daha var ya. Daha iki buçuk K daha neredeyse puan kasmamız lazım. Biraz iki x de açalım. Erken patlar belki.
Lynx'i de almak lazım aslında da. Çok var. Ah, erken patladı. Üzülecektim ama erken patladı aklıma geldi. Bakalım ne geliyor. Kaç? kırk samında mı aldık? elli samında bir şey aldık. Evet. Crash aldık. Gayet güzel. Satacağımız bir karakter daha almış oldu. Oha! Ne? bir artı bir mi ya bu kral? Bir onlu da iki tane Lego aldık. Gayet şanslı mıyız? Yani ilk karakterde çok işime yaramaz muhtemelen. Lyra vardı. Crutch'ta satmıştım daha önce. Ama iki tane Dust gayet hoş. Yakın zamanda galiba Arrogance tek- tekrar gelecek bu mağazaya. Acaba A beş Arrogance mı? Şu an A dört kendisi. Böyle bir şey yapabilirim belki. Mythic Artifact'ı aldım en son.
Never fall.
Lyra var dediğim gibi. Onu da geçen haftalarda çıkarmıştık. Nerede burada.
It is time for the cosmos to enact their will.
Bu yeni Nightmare şeyinde, boss'unda, e, Inferno takımı kullanılıyor ama Lyra kullanılmıyor sanırım. Şimdilik Lyra'yı satmam ama Crutch'ı tabi satacağız. Crutch'ın da kaç tane artifact'i var ben de bir bakın. Şu an koysam direkt beşinci seviyeye atabiliyorum yani. Şöyle kilitlemişim ama exclusive oldukları için sadece. Bu satılacak bir karakter Clutch. Çok bir işinize yaramaz muhtemelen. Gelin puana bak bakalım. altı buçuk biraz daha açalım. Yine iki x açmak lazım. Tabii erken patladığı için ama. Tam beş yüzü de almış olduk. Link sağlamadık şimdilik ama, e, şuradan bir baksak. Buradan bir ödül var mı? Burada yok. Olsun. Kötü değil. Link sağlamamak da çok problem değil benim açımdan dediğim gibi. E, Elowyn'i almış olduk. Lynx'i de normalde nerede kullanılırsınız? Yeteneklerini anlattığım videoda biraz bahsederim ondan ama şu anlık dediğim gibi benim için çok önemli bir karakter değil. Ee, onun işini yapabilecek karakterler var oyunda. O yüzden dediğim gibi çok sıkıntı bir durum değil. Bir de yan hesapta açarız. Ee, onda da A bir mi A iki mi öyle mi var sanırım. Çok da summon yoksa hatırladığım kadarıyla ama bir bakarız ona da. Şimdilik böyle, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.